Bunu kontrol etmek gerekiyor ki ana kaybı yaşamış olabilir. Bir sıkıntısı olabilir. Bakalım. Evet, 3 çerçeveye sıkıştırmıştık. Bu üçüncü çerçevesi. Bakalım. Oh oh oh. Üçüncü çerçeve çok güzel. Üstü bal, polen. Arı miktarı güzel. Bakalım. Evet. Üçüncü çerçevenin önü arı, bal. Arkası full bal. Güzel bir çerçevemiz. Aynen böyle yerine koyuyorum. Ortadaki ikinci çerçevemiz çok güzel. Kasım ayının sonu, kışa girmek üzereyiz. Kraliçemiz burada. Kapalı yavruyu gördük. Bakalım, belki larva bile vardır. Bakalım. Evet. Kapalı yavru burada. Ondan sonra kraliçe yavruyu kesti demek ki. Evet, çok çok çok. 3 çerçevelik arıda Kasım sonu yavru durumu. Çok güzel. Yine 2021 Nisan bölmesi demiştik. Şurada beyaz, ben kendim boyamaya çalıştım. Evet, birinci çerçeveyi kaldırmıyorum. Arımızı daha rahatsız etmiyorum. Yerimi alıyorum hiç. Artık içeriden besleme falan yapmıyorum. Bu zaman.